Güzel bir yelken 144 500.
Şu an son kontrollerimizi yapıyoruz. Malzeme, ekipman, yedeklerimizi kontrol ettik.
Dön atla.
Türkiye'nin en büyük şantiye sahası olan İndere deprem konutları yamaç paraşütçülerine ev sahipliği yapıyor.
Burası TOKİ, yani malumunuz depremden sonra, imara açıldıktan sonra biz daha önceden buralara geliyorduk ama hep kayalık alanlardı diye uçuş yeri bulamıyorduk. Şimdi imara açılıp da devletin büyük katkısıyla yollar falan her şey yapılınca burada bir keşif yürüyüşüne çıktık. Keşif yürüyüşüne çıktığımızda bu alanı bulduk. Şimdi burada test uçuşları yapacağız. Buranın avantajı şu, şehri görmemiz, geniş bir yelken bandı var. Hem ulusal hem uluslararası yarışmalara ileriki zamanlarda eşlik edebilecek bir pist. Ulaşımı kolay. Arkamızda TOKİ konutları var. Binlerce insana bu sporu sevdirmek adına, bu sporu tanıtmak adına muazzam bir yer.
Daha önce burası kurak topraklar gibiydi. Yani kayalık, mayalık her şeyle yani imkansız bir yerdi. Yürüyerek yani şu gördüğümüz seyir tepesi dediğimiz alandan yürüyerek buraya 40 dakikada geliyorduk. Ekipmanlarla çok zordu. Ben buranın coğrafyasına, manzarasına aşığım, bayılıyorum. Yani İndere'nin bu konutların da burada olması görsel bir şölen yaratıyor. Özellikle Adıyaman ayaklarımızın altında. Bütün paraşüt severlere Adıyaman'a davet ediyorum. Gelsinler, uçsunlar, bu coğrafyayı tatsınlar.